Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yeni videoma. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bahçeye girdim hemen. Benim biberler nasıl güzel. Bakın bir. Koparmaya kıyamıyorum ben bunları. <laughs> Şöyle bugün turşumuz için lazım. Hemen koparam. Domates de koparıyorum, gök domates. Bunun kendi kurudu ama domatesleri güzel. Şöyle bir yıkarsam yeter. O tarafta var mı?
Var.
Aha şurada var. Ha.
Şu erginleri falan alsan.
Sen ergini seviyorsun değil mi?
Hı hı.
Sen ergini seviyorsun, ergin domatesden de.
Ay yere düştü biri.
He, alacaksın onu. Böylesini seviyorsun da kurtlanmış bak.
He.
Ama yine de baksan ya. Söylediğim gibi kendi kuru olsa da meyvesi üstünde dolu. Vay yetti bize, yaz boyunca yedik. Ayaz olursa bozulur da daha ayaz yok. Nasıl güzel. Şöyle küçük küçük atacağım onun turşunun içine. Nasıl iyi olur.
Öyle düştü.
Hani?
Yerde var.
Ha şurada.
Yerde. Yani.
He, o da mı düştü?
Hmm.
Ben dokununca düşüyormuştur o.
Dokunca düştü.
Erkinden katıvereyim sana içine. Öbür turşulara kattım da.
Tamam yeter. Bir tane de kalsın.
Hı hı, ersin değil mi?
Hı?
Koparınca hemen eriveriyor. Ya, öbürleri de hemen erimiş.
Vermiş.
Güzel. Malzemelerimi hazırladım yanıma. Havuçlarımı yıkadım. Onları pazardan aldıydım. Karnabaharımı, lahanamı da pazardan aldım. Bunlar bahçeden. Hışırımızı da bahçeden bozduyduk ya. Hep çürümüş. Niye çürüdü bilmiyorum. Şöyle güzellerinden getirdim geldim. Kapya biberi yıkadım onları da. Domateslerimi yıkadım. Sarımsaklarımı soydum. Limonlarımı getirdim. Biraz acı biber getirdim geldim. Şimdi bakalım lahanamızı kesmeye başlayayım işe. Bugün de karışık turşuya giriştik. <laughs> Kışın yeniyor. Eminim sizlerde de öyledir.
Hatta yedik bile kurduklarımızı hep. Çoktu pazarda lahana. Hem de güzeldi.
Bol.
Büyüğünü almadım fazla ben. İşimi görecek kadarını aldım. Şöyle şunları da sarma yaparız diye. Nasıl güzeldi. Kocaman kocaman lahanalar pazarda. Şunu komple çıkaracağım da onu uğraş. Hı. Göbeğini çıkardığımız zaman kolay oluyor açması. Hı. Şimdi rahatça çıkarabiliriz. Onlar da sarmalıymış. Güzelmiş. Kopmamış da. Hı. Lahana sarması çok güzel oluyor. Yeterli bu. Bunu da turşumuza katam. Şunları toparlayayım ben. Tamam.
Karnabaharın kızartması çok güzel olur. Önceden biz bunu ne kadar yerdik. Çok severdik biliyor musun?
Hmm.
Şunu ne güzel Rabbim nasıl vermiş. Türlü türlü nimetleri. Bizim pazarda da böyle şeyler çok güzel oluyor ya. Rahmetli babam bana derdi ki Sevgi derdi. Ben de ne var baba derdim. Karnabahar alıp geleceksin kızartacaksın derdi önce ben evdeyken. Şimdi eşim gibi yemiyorlar da.
Hmm.
İbrahim'le biz severiz de eşim yemiyor. Yine sever ucundan kıyından, önce hiç yemiyordu. Alıştırdım biraz da. Şimdi yiyor. Ben de kızardırın al gel baba derdim. Rahmetli her haftalı gelirdi. Her hafta kızartmasını çok severiz biz. Eşimi de alıştırdım. Şimdi galiba o da biraz biraz yiyor. Önce yemezdi. Yemeği de güzel oluyor. Biz daha çok kızartmasını seviyoruz. <laughs>
Turşusu da güzel oluyor.
He, ana turşusuna bayılıyorsun değil mi?
Hmm.
Çocuklar da çok seviyor turşusunu. Şöyle küçük küçük olsun içinde diye.
Hı hı.
Birazını da alakoysam da şey yapsam mı ki, kızartsam mı ki? <laughs> Şöyle biraz olsa yeter. Yumurtayla unla kızartırız biz bunu. Güzel olur. Bunları yıkayacağım da. Nasıl güzelmiş içi. Büyükleri de vardı. Ben küçüğünü aldım.
Arada doğranmadan kaçmış. Onlar da doğrayıp Öyle daha iyi oluyor değil mi?
O önemli değil, fark etmez. Büyük oldu mu daha iyi.
He. Malzemelerimin hepsini yıkadım. Hazırladım. Havuçlarımı soydum. Havuçları kesmek için aparat aradım. Pazarda bir türlü bulamadım. Abi diyor haftaya gelecek abla diyor. Ben de hemen şöyle bıçağına, yoktu benim. Kesivereyim. Ne olacak sanki, bir şey mi olacak? Şekilli oluyor diye onunla kesmesi. Eşim de çifte gitti. Tarla işleri oluyor bizim sürekli. Hele bu zaman.
Gitme bakalım, bekle orada. Sert ya, hemen kaçıyor. Turşu malzemelerimizi çok iyi yıkadığımız zaman güzel sonuç elde ediyoruz. Onun için ben 2 ya da 3 defa en az yıkıyorum. Havuç güzelmiş. Eğer videolarımı görüyorsanız, denk geliyorsa videolarım size, bir beğeni yapmadan geçmezseniz çok sevinirim. Abone de olabilirsiniz. Abonelik ücretsiz. Sizden hiçbir ücret gitmiyor. Bu da tamam. Şimdi elimizi boyayacak ya. Boyasın, bir şey olmaz. Siyah havuçlarımızı da doğrayalım. Hemen de suya atmış. Mor havuçlar. Bugün kendin yap dedi eşim. İbrahim de kendin yap dedi. İbrahim de yok zaten. Ben de sıkıntı değil dedim. Herkes işine gidebilir. Her zaman benim başım beklemeyecekler onunla. Mecbur onların da işi var. Umarım güzel bir çekim olur. Amanın gitme. Durmam diyor. <laughs> Şöyle hemen doldurmaya başlayalım. Nohut, sarımsak, biraz acı biber. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle elimizine bastırdığımız zaman güzel oturur. Turşu kışın çok iyi oluyor. Seviliyor yani. Sofralarımızın baş tacı. Turşu. Şöyle aralara da sarımsaklarımdan atıyorum. Çocuklar salatalığı çok seviyor. Eşim de bunları çok seviyor. Böyle karışık turşuları. Ben de herkese ayrı ayrı yapıveriyorum her yıl. Sergen diyor anne turşun güzel olmuş diyor. O salatalık turşusundan yedi bile. Turşuları yiyoruz hemen. Yaptık mı? Dayanamıyoruz. Onlara konserve şişelerini kuru veriyor. Onu götürüyorlar. İyi oluyor hem onlara da. Tek kişi ya. Onun için.
Bu arada siyah havucun tadı da çok güzelmiş. Şeker gibi, şimdi tattım da. Tadı güzelmiş. Salatalıkla da kütür kütür nasıl güzel. Şey, lahanala. <laughs> Salatalık nereden çıktı Sevgi Hanım diyeceksiniz şimdi. Geçen gün İbrahim'le havuç aldık. Allah'ım, bir gün önce aldık. Yarın da eve geldik. Havuç çürümüş. Şaşırdık. Sapsağlam aldığımız havuç sabaha çıkmadan çürüdü. Komşunun da öyle olmuş. Öyle diyor. Komşu da diyor. Bu hafta alınan havuçlarda ne vardı bilmiyorum. Cuma günü aldık. Cumartesi günü eve bir geldik. Hani poşeti açtık yapalım dedik. Turşuyu nasıl oldu? Hem de yiyem. İbrahim çok seviyor havucu. Ana bir baktık. Bizim havuç çürümüş. Bir gecede çürür mü? Çürümüş. Tam da denk geldi. Ölçmüş gibi. Şöyle kalanları da üzerine koyayım. Biraz biber. Acı biber acısını versin diye biraz katıyorum. Bu hazır.
Şöyle hemen ikinci bidonumuzu da dolduram. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Önce nohutlarını bir atam. Sarımsak. Sarımsak turşulara çok yakışıyor. Hem de lezzet veriyor. Biraz da acı biber. İbrahim diyecek ki anne niye acı kattın? Acısı da turşu güzel olmuyor. Şöyle karışık. Domates, havuç, acır. Bunu da böyle yapam. Bizim evde herkese ayrı ayrı turşu kuruluyor. Çünkü herkes farklı farklı seviyor. Eşim de diyor ergin domates kat sevgi diyor. Ben de tamam dedim. Ona da biraz ergin şöyle alaçakırlı domates. Domates turşusunu ben de çok severim. En son üstüne sarımsaklarını da katam. Malzemem de o kadar denk geldi ki. Bu hazır. Arıtmadan suyumu da aldım geldim. Şöyle tuzunu katam. İri tuz. Turşulara iri tuz çok yakışıyor. Hem de eritmemesini sağlıyor. Şöyle katan bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada 5 kilo su var. 10 kaşık kattım. Bir daha katayım. 5 kilo suyu ayarladım. Yeterli. Tadına bakarın. Eğer tadı şey olmazsa yine katarım. Tuzu böyle belli olması gerekiyor çünkü. O zaman turşularımız erir. Şöyle limon suyumu da katayım. Sıktığım limon suyumu. Bismillahirrahmanirrahim.
Şekerimi 2 tatlı kaşığı. Sirkemizi, üzüm sirkesi. Bismillahirrahmanirrahim. Evveli büyüklerimiz el benim ellerim, Fatma anamızın elleri derlerdi. Şimdi inşallah güzel turşularımız olur. Yıllardır böyle yapıyor. Bir sıkıntı olmuyor çok şükür. Yeterli. Tuzunu biraz eritsin. Tadına bakarım. Eğer az gibiyse tuz bir daha atarım. Tuzu eridi. Şöyle birer kaşık da üzerlerine tuz koydum. Buraya koyduğumdan ayrı. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diye. Bismillahirrahmanirrahim. Tadına da baktım. Tadı da iyi. Eğer malzememin içinde az gibi olursa dadarın yine katarın tuzunu erimemesi adına. Şöyle bu hazır. Şöyle çok az suyum kaldı. Onu da ilave ederim. Durdukça biraz suyu azalıyor ya. O zaman ilave ederim. Şöyle o da hemen rengini verdi. Renk 5 kilo suydu. 5 kilo sudan bu kadarı kaldı. Şöyle hemen leğeni içine aldım. Eğer taşma yaparsa leğenime taşsın. Limonlarını da ağzına koyayım. Çünkü limon tuzu koymadık. Tam suyu da içilmelik bir turşu oldu bu. Gönül rahatlığıyla içebiliriz suyunu. Rengini nasıl verdi? Şöyle biraz alayım, taşma yapmasın. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diye kapaklarını kapatalım. Bu hazır.
Bu da hazır. Turşularımız hazır. Umarım sizler de böyle yapar da beğenirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Gitme vakti geldi. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Beğenerek izliyorsunuzdur. Abone olabilirsiniz Sevgi Dünyası'nın videolarına. Beğeni yapabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Hepsi ücretsiz. Hani sizden hiçbir ücret gitmiyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgi Dünyası'nda kalın. Kendinize iyi bakın.